Eslem İdil oyun parkına geldi. Mersin'de bir, Silifke'de bir oyun parkı bulduk. Topları geçiriyoruz. Renklerine göre geçirelim mi?
Evet.
Hadi kırmızı top yok mu? Aa, renklere göre yokmuş. Sadece mavi beyaz var. Tamam.
Pembe.
Evet, o mavi. Maviden geçir bakalım.
Kırmızı.
Aa, çok hızlı gidiyor.
Beyaz.
Beyaz.
Beyaz yok.
Beyaz yok. Aa, istediğinden geçir. Yeşilden geçir. Bunlardan söküyoruz. Borulardan aşağı iniyor.
Var ya.
Sarı.
Buradan kırmızı.
Kırmızıdan geçirelim. Çıkmadı mı? <laughs> İstersen trambolinde zıpla biraz da. Zıp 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 yapalım. Süpersin. Zıp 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 zıp. <laughs> Oo. Eslem İdil oyun parklarına bayılıyor. Bütün çocuklar bayılır gerçi de. Yaşasın. Ben Eslem İdil'le oyun parkına girdim. Babası da diğer tarafta kafede. Ben geçilmiyormuş, tamam. İstediğin yerde zıpla. <laughs> Koş. Kaymak ister misin biraz da ya da şunların üstüne çıkar mısın?
Evet. Kaymak istiyorum.
Tamam, hadi gel. Şunlara çıkabilir misin sen?
Ne?
Zıpla üstüne dön. Tamam mı? Aa, başka yere git. Hadi git bakalım. Vay, topların içine zıpladı.
Çık hadi yukarı kadar çık.
Bekle.
Bak şu tarafta parkur var gibi. Yukarı kadar çıksana anneciğim. Evet, bence oradan çık bak oradan. Diğer taraftan dolan şöyle. Bak buranın üstünden çıkabiliyorsun. Eslem. Bak buradan çıkıp diğer taraftan geçiyorsun. Çok güzel. Hadi çık bakalım oradan. Kaydıraktan çık. Tamam, oradan çık nasıl istersen. Topların içine girdi. Çıkıyor musun oradan? Evet. Çıkabiliyor musun? Kayma ama, tamam mı? Kay bakalım. <laughs> Topların içine girdi.
Bana mı verdin? Tamam, ben de. Tamam hadi.
Çık çık, buradayım. Aferin. Evet. Şu tarafa geç. Şu tarafa geçilmiyor mu?
Yine saçlarını topladım, geri açtı, böyle geziyor gözünü.
Evet, orası.
Anne geldi. Bakalım şuraya.
Parkur geçiyor Eslem İdil.
Atlama tamam mı? Atlama.
Parkurlardan atlıyorsun.
Ayağınız ağrıyor. Yine. Gel markete gidiyoruz hadi.
Evet. Kay bakalım.
Hadi. Buradan da gireyim mi?
Çık.
Gel.
Bak şuradan da çıkabilirsin merdiven gibi. Bak burada da renkli merdiven gibi yerler var.
Dam.
Bak burayı diyorum Eslem.
Dam dam. Ben buradan çıkmalıyım.
Evet oradan çık hadi.
Çapa.
Hadi biraz Hadi kızım.
Çapa.
Hadi gel balon vereceğim sana gel.
Evet oradan dedim.
Yine geleceksiniz gel.
Ay.
Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel balon.
Çıktın mı? Hadi kay bakalım.
Hadi gel.
Hadi kay.
Hadi hadi hadi.
Ay göremedim.
Çıkman lazım hadi.
Hadi kay bakalım.
Yukarıdan aşağıdan.
Dinlemezsen ben seni bir daha burada oynatmam.
Yukarıdan. Aşağıdan.
Salyayı alırım sadece.
Ben yukarıdan. Ben de aşağıdan. Yukarıdan gelemiyorsun.
Bir daha geldiğinde sadece salyayı oynatırım. Seni alamam.
Yukarıdan ben geliyorum. Kuzey yukarı oradan çıkar mısın?
Tekrar mı kayacaksın oradan?
Evet çok sevdim.
<laughs> Çekeyim ben seni.
Hadi Lina.
Aa! <laughs> Tekrar çıkmak ister misin?
Hayır.
Hayır mı?
Dede.
O da sana vurur ama öyle yaparsan. <laughs> O da seni tekmeleyebilir. Hadi çekil içinden <laughs> oynamıyorsan. Eslem İdil düştün. <laughs> Gel buradan çık. Gel bakalım. Canın yandı mı?
Aa.
Yanmadı değil mi?
Kümiklik.
Yumuşak orası. Komikti. <laughs>
Kupa. Kupa. Kupa.
Hadi çık bakalım. <laughs>
Hadi yukarı geçiyorum ben. Hayır, bu sefer aşağıya. Tamam.
Bana bir el salla. <laughs> Kay bakalım. Kaydıraktan mı kayacaksın buradan mı? Tamam. Hadi kay bakalım.
Kaymaya gidiyorum.
Hadi bakalım.
Problem.
Parkurları geçiyorsun değil mi?
Evet. Şimdi üç. Tamam mı? İşte oradan dolanmayalım. Bir
Şu tarafa, ha, şurada da yer var sanki, oradan geçilmiyor mu?
Evet orada köprü var bir tane Eslem.
Bak köprüden geç.
Keşfettin mi o tarafı? Köprü sallanmıyor, korkma, sallanmıyor köprü. Sabit. İstersen bir geç.
Şuradan çık bir dene, tamam mı? Hadi kay.
Ya.
Kardeşler.
Biraz, evet biraz küçükler bir.
Biz kardeşimizi burada bıraktık dışarıda değil mi?
Bak bak.
Büyük topları taşıdı Eslem İdil buraya. Ne yapacaksın onlarla? Büyük topların hepsini taşıdın. Ne yapacaksın? Yukarı mı çıkarıyorsun?
Ha, tamam, bir de o ikisi oldu kardeşler.
Hadi bakalım, toplu birlikte mi kayacaksın? Merak ettim nasıl kayacaksın onunla. Görüyorum seni. Görüyorum. Hadi kay bakalım.
Hadi oynayalım.
Toplu birlikte kayacaksın. Aa. <laughs>
Aferin sana. Bak ne güzel kaydın, gördün mü?
Ne yapıyorsun bize Eslem İdil? Ev var orada.
Bir de onu yapacağım.
Başka? Hadi yap bakalım.
小熊猫，小熊猫，你的家在哪里？在竹林中，在山坡上。
Evcilik oynamaya başladım. <laughs> Allah'ım ya. Arabalara bindirdi.
Bu ne? Burada
Bahçe mi yaptıracaksın onlara?
Yapıyor. Yapmayacağım.
<laughs>
Öbürü beklesin de. Öbürü beklemesin de. Burada.
Otobüs mü bekliyorlarmış onlarda?
Orada öbürü beklemiyor, araba bekliyor.
Ay, çok güzel. Burası taksi durağına benzedi.
Evet.
Bak. Taksi durağına geldiler. Arabalar sıralandı. Kalkmayı bekliyorlar. Bak bir tane de burada kırmızısı var.
Evet, sordum de.
Sıra bekliyorlar değil mi?
Evet.
Sıradaki kim? Buna kim binecek?
Bu. Bu sırada bekleyecek.
Hepsi de bindi. Bak burada da var.
Yok mu?
Başka yok muymuş?
Hayır.
Bakalım. Evet, burada görünmüyor.
小熊猫，小熊猫，你的家在哪里？在竹林中，在山坡上，有个安静的家。小熊猫，小熊猫，你的样子多可爱，让我们观察 观察你的样子，学会享受美丽。
Burada evde var. Köpüş.
Anne yok. Orada. Burada anlıyor. İnemezsin.
小熊猫，小熊猫，你的家在 哪里？
Vay. Şimdi oradan çıktın. Şuradan da çık.
在竹林中，在山坡上，有个安静的家。
Zıp zıpa atla. Tramboline atla hadi.
快快快，中跳跃，棕色大尾巴，像个活泼的小顽童。
Evet. Süper. Şimdi tırtılın içinden de geç, tamam mı?
Burada da dayan var.
Evet, orada daha küçük bebeklere göre galiba. Bakalım.
Oraya da değileyim.
<laughs> Dene dene, hepsini dene.
Oh, oley.
Diğerine de geç.
Oh, olmadı.
Olmadı mı? Şuraya gidecek misin?
Atlayacağım.
Atla. Oo, bütün topların içine atladı. Bir sürü top var burada.
Aa, ben bir kitap var.
Oo.
Ha?
Aa, evet. Her yer top dolu.
Aa, bu. Burada bir kitaplar var.
Balonları havaya mı kaldırıyor? Ben de bakabilir miyim? Vay. Çok güzelmiş. Sen mi açtın şimdi onu? Şu tarafa geç. Şu tarafa geç, ben de göreyim. <laughs> Toplar uçuşuyor. Eslem İdil nereye gitti? Neredesin? Aa, orada mısın? Vay. <laughs> Şimdi nereden çıkacaksın, kayacaksın? Tamam. Şimdi oradan. Tamam, oradan da çıkabilirsin. Nasılsa kimse yok. Ah, düşebilirsin öyle tabii ki. Çıkamıyorsan ama bırak, tamam mı?
Wow.
Şurada merdiveni var. Bak şuradan çıkabilirsin.
Ne?
Oradan çıkabilirsin. <laughs> Aferin.
Sakızım.
Ah, duvardan göremiyorum ki. Ya bu sefer de o tarafa mı gittin? Hı. Saklanıyor musun? <laughs> Yakaladım. Yakaladım. <laughs>
Ben arasından geçtim.
Tırtılın içinden mi geçeceksin? Hadi geç, ben seni buradan çekeyim. Hadi gel bakalım. Tırtıldan da geçti Eslem. Kum havuzu da var ama. Hayır ya. Sadece kamyon var. Kum havuzuna girmeyelim. Tamam mı?
Tamam.
Sana attım. Topları alayım.
Bir de yaptım mesela. Aslında bir tane.
Atayım mı? Al bakalım. Atamadım. Attım. <laughs> İçini topla doldurmuş. Hepsini attı.
Tabii, tabii, tabii.
Yakalayamadın mı?
Düştüm.
Düştün, kay bakalım. Aa, topların içine girdin.
Düştüm ya. Anne, beni gömeceksin tamam mı? Oraya girip beni.
Gömeyim mi? <laughs> Topla.
Oraya girip.
Hadi gel, gir.
Oraya gir. Tamam, oraya gir.
Ay.
İçine gir.
Ah, içine giremem, yasak bana. Eslem İdil'i sakladım. Sakladım topların içine. Ay, üst tarafı görünüyor ama. Orayı da saklayayım. Çok sakladım seni. Tamam, bence oldu. Şu üst tarafında kaldı iki tane. Sakladım. Hadi çık bakalım, neredesin? <laughs>
Nasıl sağ?
<laughs> Ne yapacaksın onları?
Şöyle.
Oraya mı çıkacaksın tekrar? Tamam hadi çabuk çık. Yeterli o kadar bence.
Tamam. Fırsatlarım gelmiyor.
Aa gitti. Hadi çık bakalım. <laughs>
Elimden geleni yapacağım.
Ne kadar çok koymuşsun. <laughs>